Güzel.
Ver bakayım.
Eyvallah. İyi gidiyoruz ama daha fazlası lazım. Haydi Ademciğim. Haydi.
İki tek bir onlu yapacağım. Klasik çok
Ya iki tane tek. Okey. Geç onluyu geçsiz vur. Aynen. Onluyu geçsiz yapıştır. Geçsiz bir şeyler yapalım ya.
Bismillah. Geliyor.
Bir tane mumya. Bak adamın dikenli kaskı da var. Sarı mumya o kadar tatlı gider ki bu adama. Artı 23.
23. Ne geldi lan?
Uzi, Uzi güzel, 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 güzel.
Oy. Tamam.
Lan M4 ataydı ya. Yani onu da çok gördü galiba reis ya.
Oo, çok kötü. Şey değil mi? Atarsa bile emoji atar gibi baksana destansı da.
Kanka çok zor ya. Sandık vallahi çok zor. Ve biz şu an kaç 10 20 30K UC harcadık. 30K UC.
Oh yes.
Oy!
Ne?
Geldi geldi, çok iyi.
Uy.
Aha, çekil.
En iyisini verdi bir de direkt seçim. <laughs>
Bunu ilk defa görenler bence beğendi. Oğlum mumya çıktı. Mumya. Mumi.
Vurdum. Hop. Hop.
Çok güzel lan.
Gizli taktik.
Abi yani sandığı çıkartmak çok iyi bir duygu. Artı 31.
Hop.
Ha geldi bir tek.
Bir
8.
Geldi bir tek.
Yapma. Bir tane bir şey ver.
Mumya mumya.
Oley.
M4.
Hayır.
M4. M4.
Lan ya.
Aa.
Olur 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 olur. Thank you. Thank you so much. Thank you. Artı kaç gördük?
Bir mumya daha ya.
Artı 31 mi gördük?
Evet.
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim. <gasps> Oo, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Hem mumya.
Oğlum bu hesap çok şanslı lan.
Abi dedik ki son hesaba hem mumya çıkacak hem de M4 çıkacak.
Uzi almadık.
Diyeceğiz bilmiyorum. Ne seçeceğiz?
Abi bence yeni mumya.
Bu ya.
Net.
Aa.
Yeni yeni onlar buzu.
Yeni de çok kötü ama ya.
Ben bu hesabımda arkadaşlar yeni mumyayı alacağım. Bu mumyayı hiç denemedim. Siz de artık alacağınız şeyi yorumlara yazarsınız. Şimdiden like atmayı unutmayın. Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel. Dedim buradan çıkarttın. Kardeşim bir de bunu bir giyelim mi ya? Bir de giyelim. Oğlum bu ne lan? Çok garip duruyor.